Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle Assassin's Creed Black Flag serimizin ikinci bölümünü çekiyorum. En son hatırlarsanız Havana'da bizim arkadaşın, şu göbeklinin paketini çalmışlardı.
La he fastidiado.
Onu yakalamıştık. Ondan sonra da bir bar kavgasında askerlerden kurtulmuştuk. Şimdi yeni görevimiz olan, ana görevimiz olan And My Sugar göreviyle bölümümüze başlıyoruz.
Sorry about the swift exit. Bit of a misunderstanding.
One heaped upon another.
Of, fena dövmüşler.
Oh, Jesus. I'm sorry, mate. This is my doing. I'm only trying to keep these Spanish eyes off me.
Oh, it's no bother.
Hmm.
Regrettably, the soldiers confiscated my sugar. Oh, and your dispatches.
Damn! And where've they gone?
Haven't the foggiest idea, I'm afraid. I suspect those chaps might, but my Spanish is muy mal dad, so I'd, I'd rather not ask.
İspanyollar bunun şekerlerini almış. O da dedi ki ben onları geri alırım dedi.
Shit. All right, come on, let's follow them and recover my maps.
And my sugar?
Onları takip edip bulacağım dedi.
What happened to my drawers? We'll see what happens.
Kulaklığımı düzeltiyorum şu an, eğer mikrofondan ses gelirse. Hmm, Eagle Vision, bunu biliyorum zaten. Kartal bakışı.
You don't mind me tagging along, do you?
Takip etmemizi kolaylaştıran bazı etmenler var arkadaşlar.
Not if you keep quiet and stay out of sight.
Mesela çatılar falan. Ama ben sizin yerinizde olsam halkla birlikte gezerim.
Bonnet!
I believe I'm getting the hang of this.
Şu şekilde.
Quiet!
I fear they're onto us.
Hang back.
Hmm, yakalanacağım.
Oh, perhaps we should split.
Evet. Tam dönüş anına denk geldi. Halledeceğim onu şimdi. Hadi bakalım. Şöyle ikisini bir işaretleyeyim. Ya anladım anladım. Anladım.
You don't mind me tagging along, do you?
Not if you keep quiet and stay out of sight. Bonnet!
I believe I'm getting the hang of this.
Hadi gelin bakalım. Biz bir nasıl geliyor bak.
Quiet!
I fear they're onto us.
Hang back.
Oh, perhaps we should split up to confuse them.
It's the best idea you've had today.
Bu bugün söylediğin en iyi fikirdi falan dedi. Allah nasıl görüyor lan beni buradan? Şaka mısınız lan, beni nasıl gördü?
Buenos dias, senores.
Buenos dias, señores.
Yes, sir. See, uh, we are very sorry. Our captain delayed us.
Evet arkadaşlar, ilk bölümü be- beğenmişsinizdir umarım. İkinci bölümü de ilk bölümü attığım gün çekiyorum.
This would be Captain Mendoza? Yes, sir. He is very excited to meet you. Only he must be present for a, a, a hanging, senor. Hanging? Oh, I love a good hanging. Yes, sir. Very nice.
Tırmanıyoruz.
If we hear the bell, we may go, if you like.
Hmm.
I'd love to. Especially Captain Mendoza's man owes me money for the slaves.
Oh, Buenos Aires. Come on my friend. Tepelerine düşmemişler inşallah.
Of course, sir. Captain Mendoza is happy to pay you. We have goods to sell, sugars and such.
Ya
Excellent.
babam, siz buraya gelin. Heh, aynen, siz orada kalın, tamam mı? Evet. Sağda Animus'un database'inden Basilica Menor'da San Mas'tı galiba. Bu İspanyolların kalesi arkadaşlar. İşte hmm, Türkçesi onun ne oluyor?
The bell, senor. The hanging will be started soon. Well, let's not dilly-dally. Yes, sir.
Karargah oluyor.
We go.
Aynen. K- karargahı. İkinci bölüm biraz arkadaşlar sakin geçebilir. Biraz hastayım. Şimdi şuradan ağaca atlayayım. Bak kaçıyorlar galiba, beni fark ettiler. Tırman tırman tırman. Koş koş koş. Biraz seni olmak demek arkadaşlar. Çatıları sevmek demek. Ne yaptı lan bu? <laughs> Aa, arkadaşlar bug'ı gördünüz mü? Bug'ı gördünüz mü? Adamın üstüne nereden zıpladı? Adamın üstüne zıpladığı yer gerçekten çok güzeldi.
The hanging will be started soon. Well, let's not dilly-dally.
Şunları
Yes, sir. We go.
göreyim, tamam. Gidecekleri yeri söyleyeyim mi size? Hello. Oyun hatası arkadaşlar, tamam. İstiyorsanız tırmanarak gidebilirim. Yukarıdan daha güzel oluyor. Endependos. Siz öleceksiniz oğlum. Sizin kurtuluşunuz yok.
Almost there.
Şurada şöyle gitmenizi tavsiye ederim.
This way. This way.
Hadi zıpla.
Siz koşun, ben biraz barfix çekeceğim. Bakın şimdi arkadaşlar kırk metrelik adamları nasıl yakalarsınız. Ama çok uzaklaşmamışlar ya. Uzaklaştılar diye düşünmüştüm ama. Abala.
So how long will this hanging take, man? I don't mean to hang about all day for the captain.
Şimdi arkadaşlar geliyor bana doğru.
Quick as anything, sir. Captain Mendoza needs only to hang the man, then he will deliver your payment.
Çık. Gir. Bunlar burada yanlış, yanlış hatırlamıyorsam arkasını dönüyor da.
I don't want reales. I want goods, things I can sell, tobacco, rum, sugar.
Çık yukarı, çık yukarı, çık yukarı. Şuradan görüyorum. Burası Assassin şey mi lan?
Si, si! We have much fine sugar. Crates we took off a fat Englishman last night.
Koş. Birkaç kez gördüler ama bir sıkıntı yok, devam edecekler yoluna.
Englishman.
Englishman. İngiliz adam. Evet, tekrardan eski performansıma geri dönmek istiyorum ben.
Si, sugar from Badajoz. Very fine. We hold it in the castillo after the man started a fight last night.
İlk bölümki enerjime.
He ran, left his sugar behind.
Yavaştan şöyle halka karışalım.
Very fine.
Well, that's a start. Shall I accompany him to the Castillo?
Geri gel. Bir dakika. Aha. Buenos Aires my friend. Çok özür dilerim. <coughs> Mikrofonun önüne elimi koydum ama umarım etkilemiştir. Bunu alabiliyor muyum?
Si los guardias ven eso, le caerán encima.
Elimde kalsın. Al bunu, al bunu yerden. İn buradan. Ya Edward. Al bunu yerden. Ha.
Debe de haberse escapado.
Koş. Steal. Arkadaşlar şimdi pataküte öldüreceğim. Bakın şimdi iyi izleyin. Mermi yok mu lan? Bir, bir tane varmış.
¡Eh! ¡Largo! ¿Me estás escuchando? ¡Eh! ¡Tengo línea de tiro!
Allah vuracak.
¡Te mueves como un pollo!
Arkadaşlar kılıca geçemedim şu an.
Kılıca nasıl geçiliyordu onu da bilmiyorum ama. Yani normalde X'ten geçiliyordu ama elimdekini bırakmam lazım. Elimdekini hangi tuşla? Ha, E ileymiş. Tamam. Şu anahtarı hemen çalalım. Bu bizim arkadaşımızın şekerlerini koydukları yerin anahtarı. Hemen şimdi oraya gideceğim. Sorry sorry sorry, yok yok yok. Sen beni görmedin, ben de seni görmedim. Arkadaşlar size bir taktik vereyim. Şuraya ana kapıdan gelip pataküte dövmeyi ben de çok istiyorum ama gerek yok değil mi? Daha şimdi ikinci bölümden combat var yapmaya. Sonuçta video çok uzun dakikalar oluyor. Şu anda bile video on dakikadan üstünde.
¡Objetivo a la vista!
Ya da bir şey diyeceğim de. Gel ya gel. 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 Döverek çıkacağım yukarı. Şuralarda bir ignite patlatalım. Siz.
¡Alto!
Dikkatiniz buralara gelsin. Tamam mı? Oo, benim en sevdiğim. Kaç. Arkadaşlar şimdi bakın. Olay çıkardım burada, tamam mı? Hemen atla denize. Olayı çıkardım. Tüm askerleri topladım oraya. Bakın. Sıkıyor sıkıyor, koş yüz. Yüz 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 bakın. Hepsi arkamda denizden beni takip edecek, tamam mı? Ama geri kalan yüz, yüz, mesela üç kişi de bir, bir kişi içeri geri gidecek. Vurdu ya. Tamam, geri zekalılar ya. Sakın aşağı düşme. Hadi çık yukarı şimdi. Arkadaşlar <laughs> ya Edward. Koçum bu kadar geri zekalı olmaz ki ya. Koçum hakikaten bu kadar geri zekalı olunmaz ya. Bunun girişi şurada mıydı? Ulan Edward, ulan Edward. yüz Edward. Ben şurada bir giriş vardı diye hatırlıyorum. Şu sol tarafta. Şurası.
yüz Edward yüz. Bu bölüm arkadaşlar sadece bir görev yapacağım. Çünkü bir dahaki bölümde çok büyük bir olay var. Onu bir dahaki bölüme göstermek istiyorum. Ee, bu görev bittikten sonra bölümümüzü burada noktalayacağım. Şimdi çık yukarı. Gel böyle, gel böyle, gel böyle. Ha, gel aşağı. Tamam, tırman. Tamam, öl. Tamam mı? Koş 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 koş.
Venga pues!
Ha, niye öldürmedi ben onu anlamadım. Şu üstteki büyük tehlike şu an yalnız. İşte üsttekinin görüş alanını bir kapatabilirsem. Çok güzel, tam kapattık. Yok, ölmeyiz, merak etmeyin. Ee, yanımız az bile olsa ölmeyiz yani.
¿Crees que puedes despistarnos?
Bir tane daha gören var mı?
Lo tengo encañonado.
Açılı koşarsanız bir şey olmaz. O da aşağı uçtu. Ben normalde arkadaşlar hiç buraya bu şekilde girmem. Sırf hızlı olsun diye çok uğraştığım için hız, e, öldüre öldüre giriyorum. Ve işte bizim ödülümüzü aldık. Şekerlere baktı, şekerleri almadı. Güzel bir şeydi. Ve arkadaşlar size bir şey göstereceğim. İşte bunlar e, bunun ismi galiba arkadaşlar kartal dalışıydı. Bunun hareketin ismi aşağı doğru zıplamak. O öyle bir adı vardı. Şimdi size biraz ha parkurumu göstereyim. Bu arada videomuz kaç dakika olmuş? O iki oradan var. on üçte buradan on beş dakikalık bir video oldu. yirmi dakika olsa bana yeter şu an. yirmi. yirmi dakika. Abi Edward ne yapıyorsun ya? Hızlı oynuyorum diye sırf. Evet, geldik.
Sorry about the sugar. I've only one pair of hands.
Şekerlerin için üzgünüm.
It's no great loss.
Ama bunu senin için alabilirim.
Uh, I've got uh, Plenty of cargo here to make a profit on my trip.
Will you stay here long?
A few weeks, yes.
Ne kadar uzun kalırsın? Birkaç hafta.
Then back to Barbados, to the tedium of domesticity.
Sonra Barbados'a geri döneceğim.
Don't settle for tedium. Sail for Nassau. Live life as you see fit.
Haven't I heard that Nassau is crawling with pirates?
<laughs>
Seems a very tawdry place.
Not tawdry, liberated.
Oo.
Oh, God. That would be an adventure. But no, no, I'm a husband and a father. I have responsibilities. Life can't be all pleasure and distraction, Duncan.
Hey, our bonnet. The name's Edward, in truth. Duncan's only a handle.
Ah. Secret name for your secret meeting with the governor.
Governor, right.
Gerçek ismini söyledi. Bence hata yaptı.
I think I've kept him waiting long enough.
Ama olsun. Evet arkadaşlar, sekans ikinci mission'ımızı, yani görevimizi tamamlıyoruz. Şimdi video henüz yirmi dakika olmadı. on pardon yirmi dakika olmadı aynen. dört on altı dakika oldu. Ben bir görev daha yapayım. otuz dakikanın altında olursa paylaşırım. Olmazsa keserim. Sonra video bitirip ekleyebilirim. Bir fragment daha topladım. Özür dilerim ablacığım.
Está loco.
Edward yürü.
Muy interesante.
Aralarda fazla konuşamıyorum arkadaşlar. Çünkü ee, ara sahneler giriyor. Bu ara sahneleri izlemek zorundayım. Eğer izlemezsem hikayenin geleceğini ne tahmin edebilirim ne de bir yorum yapabilirim. Ve bu videoların gidişatını size açıklamak istiyorum birazcık. Benim arkadaşlar haftanın üç günü videom var. Pazartesi, çarşamba ve cuma. Yok bir dakika. Pazartesi, salı. Aynen benim arkadaşlar haftanın mister Walpole, I Presume Sekans ikinin üçüncü göreviyle devam ediyoruz.
Buenos dias. Mister Duncan Walpole of England to see the governor.
Anlatacağım birazdan.
I believe he is expecting me.
Sí, señor Walpole. Entre, por favor.
Hı, ben anlatmaya başlayayım. Arkadaşlar benim haftanın üç günü videom var. Pazartesi, çarşamba, cuma. Bu üç günde benim her videom otuz dakikalık, hatta bazı videom özellikle bir, bir sonraki bölüm muhtemelen kırk dakika olacak.
¿Ese es el hombre? El... ¿Cómo le llamabas? ¿Asesino? Sí, Duncan Walpole. Debería haberlo llevado hace muchos días.
No me gusta que los extranjeros se paseen por nuestra ciudad.
Onun haricinde arkadaşlar çok çok öz hikayeli bir seri Assassin's Creed Black Flag. O yüzden çok dikkatli çekmeye çalışıyorum. Hatasız konuşmaya, hatasız telaffuz yapmaya çalışıyorum ama oluyor arada sırada bunlar da konuşmadan valla vuramaz.
Parece un hombre rudo. Le suponía un aspecto más respetable.
Ee, onun haricinde Assassin's Creed serimizi birazdan bitireceğim şuraya geldiğimiz anda. İkinci bölümde karşınızdaydım. Biliyorum bu bölüm çok bir şey yapmadık. Biraz gezdik. Ama önemli olan şey yani bu bölümü benim çekmemde. Üçüncü bölümde çok pis atraksiyona gireceğiz. Ya da düşünüyorum. Hmm.
Good morning, sir.
Ben devam edeyim arkadaşlar ya.
Would I be correct in thinking you are Paul?
İkinci bölümde girelim.
I am indeed.
I thought as much.
Woodes Rogers.
Woodes Rogers.
The same.
I must say my wife has a terrible eye for description.
Şey demiş, bu
I'm sorry.
My wife.
bunun karısıyla gerçek Duncan Walpole tanışıyormuş ve
You met her some years ago at Mercer's Masquerade Ball.
Ah.
karısı adam bu bizimki için kocasına şey demiş.
Quite. She called you devilish elegance.
Büyüleyici bir göz bakışı var demiş.
Obviously a lie to stoke my jealousy.
O da sorry dedi, anlamadım dedi. Tanışmıştık falan gibi bir şey söylediler.
Julian, guest of honor has arrived, Mister Duncan.
Walpole.
Ah.
Julian the case.
Julien Ducasse. I hope your conversion to our order is an honest one. I have no love for assassins, but even less for liars.
Hmm.
I have not come to disappoint.
Up for a bit of sport, Duncan? The old man isn't ready just yet.
Hayır, show mu yapmamı istiyorsunuz?
You've got my two best pairs of matched pistols, Duncan, so handle them with care.
If I had eight, I'd treat each as my own son.
Pull off a few shots if you like, get a feel for it.
Şimdi bunları mı vurayım?
I once fought beside a man who carried nine on his person. They were a boon in battle, but hindered his ability to swim, sadly.
Olur.
<laughs>
Quite.
Beni vurmayın da.
Has a good kick, yes?
I long for the day where one firearm carries four bullets, and not the opposite.
Kardeş benimkiler bitti.
I have a friend in England you may like to meet, Julian. James Puckle. He's working on something extraordinary.
Hmm.
Magnifique!
Talk to host. Host'la konuşmadan önce ben şunun challenge'ını yapayım.
All right. Here's a simple challenge. Try to strike every target before this hourglass empties.
Basit bir challenge. Target'ları bir dakika içinde vuracağız galiba.
Remember, hit every target within the allotted time.
Ha, aynen. otuz saniyede. Doldur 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 doldur.
Doldur.
Yes!
üç yüz ellisini kaptım. Hostcum.
Duncan, where are your wrist blades? I've never seen an assassin so Ah, damaged sadly, but all repaired.
Şimdi arkadaşlar bize burada şeyimizi vereceğiz. Ha, kırıldı dedi.
Uh-huh.
Geldi dedi. Bize Hidden Blade verecek galiba.
Have your choice.
Seç.
Where did you find all these?
Nereden buldun?
Not find them.
Hadi canım. Assassin mi öldürdün?
These are souvenirs.
Bulmadım. Aldım dedi. Ama bu almak öyle almak değil yani. Zorla almak, onun almak. Evet arkadaşlar. Oh, e, ben oyunu kapatmayacağım burada. İkinci bölümü ben burada bitireyim. Üç, üç, üçüncü bölümü hemen çekeyim. İkinci bölümde beni izlediğiniz arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Umarım eğer videoyu, videoyu beğendiyseniz